Değerli dostlar merhabalar. Bugün videomuzun konusu İtalya ve göçebe vizesi. Ee, ben Egemen yirmi dört Turizm ve İ S E Vize Danışmanlık'tan İlker. Hoş geldiniz kanalımıza. Acentamızın faaliyetleri, vize, vize türleri ve vize işlemleri ile ilgili e, gerek bizim çalışmalarımız gerekse vize ve seyahat konularında dünyada olup bitenleri paylaştığımız kanalımıza hoş geldiniz. İtalya hükümeti uzun zamandır beklenen dijital göçebe vizesini başlattı. Bu arada ben de şöyle köydeyim, Erzincan'da hava çok güzel. İtalya dünyayı gezen profesyonellere kucak açtı. Uzun zamandır beklenen ve uzaktan çalışanları hedefleyen dijital göçebe vizesi. Duymuşsunuzdur bu vize türünü. İtalya'da yürürlüğe girdi. Aslında daha erken girmişti ama ben yeni fırsat bulup videosunu çekme fırsatı buldum. Business Insider e, isimli bir sayfa var. Bir haber sayfası. Burada yer alan habere göre İtalya hükümeti Avrupa'da bir süre yaşamak isteyen ancak Avrupa Birliği ya da İsviçre vatandaşı olmayan ve yüksek vasıflara sahip kişileri dijital göçebe olarak tanımlamaya başladı. Dijital göçebenin ne olduğunu pek çoğunuz biliyorsunuz. Bilmiyorsanız birazdan açıklayacağım. Hatta bununla ilgili çok detaylı bir video da çekeceğim. İtalya hükümetinin dijital göçebe vizesine göre bu vize türünü alabilmek için bir şirketin çalışanı olarak uzaktan çalışıyor olmak ya da serbest meslek sahibi olarak bir şirketle işbirliği içinde olmak gerekiyor. Yani İtalya kendini garantiye almaya çalışıyor. Çalışan, gelir olan bir kişi olmanızı istiyor. Ancak bu şartları yerine getirseniz bile bavulunuzu ve dizüstü bilgisayarınızı alıp Avrupa Birliği kentlerine gitmek o kadar sizin de tahmin edebileceğiniz gibi kolay değil. Peki kimler uygun bu vize türünün şartlarına, İtalya'nın kabul ettiği bu vize türüne, bu dijital göçebe vize türüne nasıl başvurulacak? Yasaya göre vize başvurusunda bulunanların sağlık ödemelerine muaf olabilmeleri için sağlık katılım payının asgari seviyenin üç katı, yani yıllık yaklaşık yirmi sekiz bin euro yapıyor. Yıllık yirmi sekiz bin euro bir kazanç elde etmeniz gerekiyor yapmış olduğunuz işle alakalı olarak. Diğer şartlar arasında kalış süreniz boyunca sağlık sigortası kapsamı, konaklama kanıtı, adayların en az altı ay boyunca başka bir yerde uzaktan çalıştıklarını veya aynı süre boyunca dijital göçebe olduklarını göstermeleri gibi şartlar var. Yani dijital göçebe aslında çok esnek bir şey ama böyle resmi bir ülke bunu kabul edince haliyle de şartları da olmuş oluyor. Ee, İtalya göçebe, dijital göçebe vizesini dört Nisan itibariyle başvurulara kabul etmeye başladı. Başvuru için geçerli bir pasaportunuzun olması yeterli her vize türü için. Ayrıca e, yani çalışma belgesi, hani bu işi yaptığınızı belgelemeniz, gelir belgeniz, sağlık sigortanız, İtalya'da konaklama belgesi ve sabıka kaydı belgesi gibi belgelerin olması gerekiyor. Vizenin onaylanmasının ardından bu sefer devreye oturum konusu giriyor. Oturma iznine başvurmak için de Ee, İtalya'ya varıldıktan itibaren sekiz gün süre içerisinde e, oturum kartınızı almış oluyorsunuz. Bu vize ile başvurusunu yaptığımız bir arkadaşımız, bir danışanımız oldu. Şu anda e, İtalya'daki oturum kart süreci devam ediyor. Bu şartları yerine getirseniz dahi eğer son beş yıl içerisinde bir suçtan hüküm giydiyseniz vizeniz e, reddedilebiliyor. Ancak dijital göçebe vizesi sadece bir yıl için geçerli olsa da yenilenebiliyor ve ailenizi de götürebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Dediğim gibi dijital göçebe ile ilgili çok detaylı bir video daha hazırlayacağım. Pek çoğunuz da biliyorsunuz bu işlerle uğraşanlar. Dijital göçebe ev, ofis, kafe ya da diğer mekanlar fark etmeksizin işlerini dijital ortamlara taşıyan ve mekan bağımsız olarak çalışan kişilere deniyor. Dijital göçebe olarak çalışanların internete erişebilmesi yeterli oluyor. Yani internet oldu mu iş tamam. Böyle bunlara dijital göçebe diyorlar. Yani hem dünyayı geziyorsunuz hem işinizi yapıyorsunuz. İtalya'da böyle resmi olarak sizi kabul etmiş oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Selamlar.